Evet, merhaba gençler. Bugün metrik 30 somunun çizilişini öğreneceğiz. Nasıl çiziliyor, nelere dikkat etmemiz gerekir? Hangi çizgiler kalın çizilecek, hangi çizgiler ince çizilecek? Onlara bakacağız. Hesaplamalar nasıl oluyor, onlara bakacağız. Dikkat edeceğimiz şeyleri öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle bir eksen çizgimizi çizelim. Eksen çizgisi illaki lazım. Kağıdımızı da doğru idareli kullanmamız lazım. Şu üç görünüşü sığdırabilmemiz için. Eksen çizgimizi buradan 50 milimetre içeride. Evet. Kameranın ayaklarından dolayı T cetveli kullanması her zaman uygun olmayabiliyor, zor oluyor. Ondan dolayı kağıdın kenarlarından faydalanacağım. Kenarlarına çizmiş olduğum çizgiyi bana yardım edecek. Tamam. Eksen çizgisini çizdik. Hemen yatay eksenimizi de çizelim. Evet. Evet. Bu şekilde fazlasını sileceğiz zaten. Şimdi burada bir neyimiz var? Bir altıgenimiz var. Altıgeni çizebilmem için benim önce bir daire çizmem gerekiyor. Peki bu çizeceğim dairenin yarıçapı nedir? Bakın burada bir E ölçüsü var. E ölçüsü nasıl hesaplanır? Bunu civata hesaplamasında da öğrenmiştik. E ölçüsü arkadaşlar bize verilen D ölçüsünün iki katı. Peki D'yi neye göre buluyoruz? Metrik 30 dediyse D ölçüsü bizim için 30 milimetredir. Peki E yani mesafesi D'nin iki katı olduğuna göre o da 60 olur. Çapı 60 milimetre olan bir daire çizeceğim. Bunun için de pergelimi 30'a ayarlayıp çapı 60 olan bir daire çiziyorum. 30'a ayarladım. Bu bir yardımcı çizgi. Sadece daire çizeceğim. Altıgeni çizdikten sonra bir daha buna ihtiyacım yok. Eksenin Tam merkezine ikisinin kesiştiği yere batırdıktan sonra pergelimi şöyle belli belirsiz bir daire çizdim. Altıgeni çizmek için ne yapacağız? Kenarlardan bakın. Hemen dairemin evet kenarından şöyle işaretleme yapacağım. İstersem yarım daire de şeklinde de çizebilirim ama kirlenmesin. Hemen işaretlememi yaptım. Yine karşı taraftan sol yana batırıyorum pergelimi. Üstten ve alttan kesişim noktalarını işaretliyorum. Bunu işaretledikten sonra hemen bu noktaları birleştiriyoruz. Önce böyle fazla kalın olmayan ince bir kalemle çizmeye çalışın. Daha sonra kalınlaştırma yaparız. Gerçi bu da biraz belirgin oldu ama olsun. Neden böyle yapıyoruz? Hata yaptığımız zaman silme ihtiyacı oluyor. İzi kalmasın. Sürekli kalın çizip de sürekli kalın çizmeye devam edersek hata yaptığımızda ne olacak? Sileceğiz. Bu sefer de izi kalacak. Ve temiz bir çizim elde edemeyeceğiz. Kamera hemen üzerinizdeyken çizmesi o kadar da kolay olmuyor. Kafanızın çıkıp çıkmadığınızdan emin olamıyorsunuz. Bundan dolayı biraz zor oluyor. Evet, altıgenimizi çizdik. Bunun içerisine bir de somunumuzun pah kırılmış şeyi vardır. Somun yanımda yok ama burada civata var. Civatadan gösterebilirim. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Bu en dış E ölçüsü. Bir de pah kırılmış bölüm var. Bakın şurada. Kamerada görünüyor mu bilmiyorum. İşte bu aynı şekilde bu daire resmimizde göstermek zorundayız. Hem de kalın çizgi olarak. Bunu tekrar kaldırıyorum. Bunu altıgenimizin kenar ortayına ayarladık. Hepsinin kenar ortayından ne yapacak? Teğet geçecek. Şimdi bu şekilde ayarladıktan sonra dairemizi belirgin bir şekilde çiziyoruz.
Hem de kalın olacak. Evet, kalın çizgi. Bir de burada arkadaşlar civatada biliyorsunuz daha önceden bahsetmiştik. Diş üstü çapı. Bir de diş dibi çapı vardı. Şimdi civatanın diş üstü çapı somunda tam karşılık olarak diş dibi çapı oluyor. Birbirinin tersi. Yani civatada diş üstü çapı 30 mm idi. Burada da diş dibi çapı 30 mm. Diş dibini gösterir bir şekilde bu 3 çeyrek dairemizi çiziyoruz. Bu diş dibini ifade ediyor. Peki bunun ölçüsü nedir? Dediğim gibi civatada diş üstü çapı eğer ki 30 mm ise burada da diş dibi çapı 30 mm oluyor. Eğer ki çapı 30 mm ise yarıçapı nedir? 15 mm. 15 mm'ye ayarlıyorum. Evet. 15 mm'ye ayarladım ve yardımcı çizgi gibi ince bir çizgi olacak. Bakın şu yatay çizgiye değmeyecek. Bunun hemen üstünden geldik. Fazla da ince olmadı. Olmasın. Geldik, geldik, geldik. Ve şu düşey çizginin de üzerinden geçecek. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi 3 çeyrek bir dairemizi çizmiş olduk. Peki buradaki kalın olan daire nedir? İşte o da somunun diş üstü çapı. Peki bu kaçtır? Buna da D1 demiştik. D1 nasıl hesap ediliyor? 0.8 çarpı D. Bunun ikisini çarparsak 30 çarpı 0.8, sıfırlar birbirini götürür. Burada virgül olduğu için geriye 3 ile 8 kalır. 24 milimetre ortaya çıkar. Yani 24 milimetre çapında bir daire çizeceğim ki bu da somunun diş üstü çapını ifade etsin. Evet, 12 milimetreye ayarladım. Evet, tam bir daire çiziyorum ve kalın çizgilerle çizeceğim. Evet, bu şekilde. Bu da somunun diş üstü çapını gösteren dairemiz. Tabi bu somunun neydi? Somunun bu üstten görünüşü. Somunun bir de ön görünüşü var, bir de yan görünüş var. Yani ön görünüş ve yan görünüş var. Ön ve yan görünüşlerine geçeceğiz şimdi. Hemen onun için Buradan mesela taşıyarak da tabii ki bazı ölçüleri direkt olarak alabiliriz. Evet. Tabii şu ölçü nedir? Bu mesafe E ölçüsü. Aşağıda zaten yazdık. E ölçüsü. Biz şu alt başlangıç çizgimizi gösterelim. Şöyle hafiften gösterelim. Tam uzatmalarını daha sonra yapacağız. Buradan yine taşımalarını yapalım. Şuradan bakın. Şu köşeden ne yapıyorum? Buraya çizgileri taşıyorum. Kameranın ayağına çarpıyor büyük gönye. Küçüğünü alayım. Evet. Ne yaptık? Burada işaretlemiş olduk. Peki bunun buradaki kalınlığı, yüksekliği nedir? Biz buraya M ölçüsü demiştik. Biliyorsunuz civata başının kalınlığı K ile gösteriliyordu. Fakat somunda M ile gösteriliyor. Farklı bir harf ile farklı bir değer olduğu için. Civatada K ölçüsü nasıl bulunuyordu? Civata başının kalınlığı 0,7.D ölçüsüyle. Yani 0,7.D, D'yi 0,7 ile çarpıyorduk. Burada da 0,8 ile çarpacağız. 0,8'i 30 ile çarptığımız zaman sonuç 24 çıkıyor. O zaman 24 milimetreyi işaretliyorum. Evet. 24 milimetreyi işaretledim. Şu şekilde ana hatları çizmiş olduk. Şimdi gelelim buranın yaylarına. Burada yaylar var. Aynı civatada olduğu gibi. Küçük yaylar da var. Bu ölçü neydi? Aynı civatada olduğu gibi 3 bölü 4 E. Yani E'nin arkadaşlar şu E ölçüsünün 4'te 3'ü. Bakın somun 4 parça. 1, eksene kadar bölüm 2, eksenden sonrası 3 ve diğer bölüm 4. 4. Bunun 4'te 3'ü 1, 2, 3. Hiç cetvelle ölçü almadan bile direkt buradan 4'te 3'ünü işaretleyerek ne yapabilirsiniz? Bu ölçüyü, bu yayın ölçüsünü direkt bulabilirsiniz. Ya da gidersiniz cetvelden dersiniz ki 60 milimetrenin 4'te 3'ü ne yapar? 45 yapar. O zaman cetvelden gidersiniz. 45'e ayarlarsınız. İkisi de aynı hesaba çıkar. İkisi de 45'tir. Fark etmez. Şimdi iğnesi aşağıda, çizim yapılacak bölüm yukarıda olacak. Evet. Onu ayarlıyoruz. Eksenin üzerine getiriyoruz. Ne yapacağım? Şuradan bir aslında şöyle bir yay çizsem de olur. Ama ben şöyle işaretliyorum. Bir de buradan işaretliyorum. Çünkü bunlar bana biraz sonra nerede lazım? Şu yayları çizmek için merkezini bulmada lazım. Evet. Evet, ekseni uzatmam lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Tam bunu eksene bir tarafını, bir tarafında somunun diğer noktasına batırıyoruz. Biri eksende, biri de somunun diğer çizgisinde. Evet, kalınlaştırıyorum. Şimdi buradan yine ölçü alıyoruz yayların. Aynısı çıktı, aynı yer çıktı. Aynı yer çıkmayabilirdi. Yayların birisi burada kesişebilir, burada kesişebilirdi. Metrik 20'de aynı çıkmayabilir mesela. Onun için her iki tarafta muhakkak burada kesişimini alıyoruz. Şimdi gelelim diğer yayı çizmeye. Onun için de ne yapıyoruz? Bunların kesişimini alıp şöyle, evet. Her iki tarafı da çizdik. Orta noktasını buluyorum. Biliyorsunuz burası 15 milimetreydi. 7,5'u işaretliyorum. İşaretledim. Buradan da 7,5'u işaretliyorum. Hemen pergelin batıracağımız nokta belli olsun diye çizgisini çekiyorum. Keza burada da aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor. Şimdi merkez noktamıza batırdık ve kesişim noktasını birleştirdik. Dışarı taşıp taşmadığını kontrol ediyoruz. Taşmıyor. Hemen yayımızı çiziyoruz. Evet. Karşı tarafı da çizeceğiz. Bu tarafı da halledelim. Gelelim karşı tarafa. Evet. Bu şekilde. Diğer karşı tarafa geçelim. Burayı da kalın bir şekilde çizdikten sonra yaylarımız tamamlanmış oluyor. Şimdi diğer çizgilerini çiziyoruz. Evet, bu şekilde. Böyle çiziyoruz. Yine aynı şekilde burayı da çizdik. Şimdi geriye ne kaldı? Yan görünüş kaldı. Hemen yan görünüşü de oraya ekleyelim. Yan görünüş biraz daha basit. Hemen mesafesini ayarlayalım. Ekseni taşıyacağız. Eksen aynı hizada olmak zorunda. Evet. Buradan hemen taşıma çizgileriyle hizasını alabiliriz. Evet. Buradan. Yukarıdakini de alalım.
Evet. Tamam. Peki anahtar ağzı ölçümüz. Burası anahtar ağzı ölçüsü. Somunun anahtar ağzı ölçüsü. Yani civata üzerinde gösterirsek nedir? Anahtarın takılıp da sıkma işleminin yapıldığı yer. Şurası E ölçüsüydü. Burası da anahtar ağzı ölçüsü. Anahtar ağzı ölçüsü tabii ki daha küçük. Onu nasıl buluyoruz? Onu normalde çizelgelerden, tablolardan bakılıyor ama biz bunu ne yapacağız? Şekil üzerinden alacağız. Bakın, yani şuradan şuraya kadar olan mesafe. Buradan da 26, 26 işaretleyeyim. Hani birleştirelim. Bunlar kalın çizgiler. Onları da kalın olarak çizdik ana hatlarıyla, ana çizgiler olduğu için. Şimdi burada neyimiz kaldı? Yayımız kaldı. Bu yayın ölçüsü nedir peki? Bu yayın ölçüsü E'nin yarısı. E kaçtı? 60'tı. Biz 30'a ayarlıyoruz. Yarısı olduğu için 30'a ayarladığımız zaman artık yayımızı çizebiliriz. Evet. Ama bunun ortasını hemen bulmamız lazım. Evet. Ortasını bulalım. 13. 13 de buradan. Keza bunun ortası 13 milimetre. Bunun da ortası yine 13 milimetre. Hemen bunları birleştiriyorum. Hafiften şöyle aynı hizada olmak üzere. Şöyle küçük çizgiler çiziyoruz. Bunda da aynı şekilde. Bu şekilde. Ne yapacağız? Pergelimizi buraya, bu noktaya batıracağız. Eksenimiz çünkü bu. Yayımızın ekseni. Bakalım nasıl olacak? Evet.
Kalın çizgiler bunlar yine. Yine buraya geliyoruz. Hemen karşıya geçelim. Evet. Evet. Çizdik. Bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bunun ölçülendirmesi var. Aynı buradaki gibi tek tek ölçülendirilecek. Oklar çizilecek. Ölçülendirme çizgileri kesinlikle ince olacak. Eksen çizgisi ince. Yani eksen çizgisi ince olacak. Taşıma çizgileri ince. Şu taşıma çizgileri artık işimize yaramadığı için bunları artık silebiliriz. Hemen burayı gösterelim. Arkadaşlar. Evet, son olarak buradaki E ölçüsünü de gösterelim.
E ölçümüz kaçtı? 60 milimetre. Milimetre. Kısaca altıgen somunu ölçülerine uygun bir şekilde, teknik resim kurallarına uygun bir şekilde bu şekilde çiziyoruz. Sizler de umarım çizersiniz. Hepinize kolay gelsin.